Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu yani...
on dördüncü bölüm Cennet'te Bana Eşlik Edeceksin.
<laughs> Nutkum tutuldu.
Evet. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.
Siktir be Nathan.
Ne diyeceğini bilmez halin mi?
Videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Tanrım, sence bu yeri inşa etmeleri ne kadar sürmüştür?
Ah.
Yıllar, hatta onlarca yıllar. Bu kadar zaman nasıl sır olarak saklayabilmişler?
Vallahi ben de bilmiyorum ama yani iyi yapmışlar adamlar.
Sadece bu yer içinde hazine olmasa bile harbi sağlam bir keşif.
Keşke Alkazar da böyle bakabilse.
Tadını çıkarmamıza izin vermeyeceksin değil mi?
Tadını çıkartıyorum. Ama bir hedefimiz var, hatırladın mı?
Evet.
Güven bana, hedefimizi biliyorum.
Ben lafımı söyledim.
Pekala.
Hmm. Çok yorulduk abi, biraz oturalım ya.
Güzel manzara.
Hey. Şerefe.
Tamam, şerefe. Ha.
Burada ne yapıyorlarmış?
Kim, koloniciler mi?
Evet. Yani meşhur kanun kaçaklarıyla kader birliği yapıyorsun ve <laughs> ve sonra...
Abi düşünsene ya.
Bilirsin. Yükünü atarsın.
Hmm.
Bir yere sığınırsın. Biraz rom içersin. Daha kötüleri var.
Aa, galiba. Her gün Avery'nin heykelini görmem dışında.
<laughs>
Cidden ya, o adamın heykeli sürekli.
Hey sen e, şunu hiç merak ettin mi? Yani farklı tercihlerle şu an nerede olurdun?
Büyü gösterisi tüneline çıkman gibi mi?
<laughs> Hayır, bu, bu bir seçenekti. Çok da iyiydim.
<laughs> Olasılığı yoktu.
Yani mesela şu anda sen benim yanımda olmayacaktın.
Ne biliyor musun? Kıskanıyorsun. Hep kıskandın.
Şu anda o yanında sevgilisi olacaktı o adamın.
Hayır yani yüzlerce yıldır ölü olan bu insanları kovalamaya başlamasaydık hayatlarımız nasıl olurdu acaba?
Yani
Sence bu yani daha normal bir hayata benzemez miydi?
Hı hı.
sevgilisi var abi adamın.
Normal.
Yani şöyle bir açacaksın böyle omzuna.
Evet. E, Şükran Günü için herkes masada toplanır, evet.
Alacaksın böyle kolunun altına sevgilini.
Bebek fotoğrafları paylaşılır. Öyle bir şey mi? Yok canım, ben almayayım sağ ol. Bana uymaz.
Niye? Niye uyumaz?
Ben kaderimizden memnunum.
Evet. Sürekli ölme tehlikesi altındasın.
Evet. Bunu daha önce duymuştum.
Hadi biz... Biz şanslıyız.
Bu mu şans?
Yani elbette son on beş yıldır Kodes'teydim.
Evet, her gün ölüm tehlikesi altında çok şanslıyız.
O yüzden her şey göreceli sanırım.
Tamam, onda haklısın. Burası Kodes'ten daha iyi.
Yani öyle bakarsan evet.
Şey... Bardağım bitti.
Evet, ben de burada hizmet sıfır diyecektim.
Oğlum az da olsa götümüzün üzerine oturduk lan. Sürekli sürekli git bir yere bir yere şey yap. Aa bak üst katı var. Az önce ben şuraya... Neyse. Yani...
Ha.
Hmm.
At kemikleri.
Hepsi bağlı durumda. Sanki terk edilmişler gibi. Ama neden?
Bilmem. Belki insanlar aceleyle ayrılmıştır.
Aa, ya da götürülmüşlerdir.
Burada kesinlikle bir bit yeniği var.
Abi sürekli atlar neden terk edilmiş? Neden acaba?
Peki sence burada ne olmuş olabilir?
Veba.
Ne demek istiyorsun?
Şey bilirsin işte, her güzel şey bir gün bitmek zorundadır değil mi? Lanetli korsan hazinesi şakaları yapıyordum ama senin hikayelerini duyduktan sonra...
Ee, en basit açıklama genelde doğru olanıdır. Ge- genelde. Hey Sam, şuna bir bak. Korsan davranış ilkelerine benziyor.
Elbette savaş esnasında terk edenler ölüm cezasına çarptırılacaktır. Bu köle tüccarları, katiller, hırsızlar bu kurallara gerçekten de uymuşlar mı? Yani. Soru işareti.
Hmm, bu yerin tüm olayının kuralsızlık olduğunu sanıyordum.
Korsan gemilerinin bile kendi kuralları vardır.
Yani onu oraya niye koymuşlar herhangi bir aktivitesi yoksa? Ha mesela şurada bir bak. Şu altına benziyor. Yani sarımtırak. Yani al abi.
Kilitli, elbette.
Abi kesin burayı da bulmuşlardır. Tamam mı? Adamlar yarım saattir bizi arıyordu. Burayı da bulmuşlardır. Burada da bir savaş çıkar yani. Tanklarla, tüfeklerle. Şuranın bir huzuru. Al şöyle şeyi çalmaya başla filan.
Hey şuna bak, burada aileler varmış.
Evet, e, peki herkes nereye gitmiş o zaman? Yani madem bu kadar mutlu mesutlar falan.
Nedir bu sembol?
Aa, seni bulmaya gelirken bunlardan birkaç tane görmüştüm.
Peki bu yerleri kim işaretlemiş? Başka bir mühür mü bu?
Aa, hayır, bildiklerimden değil.
Belki istilacılardır. Buradaki heriflerin pek çok düşmanı olmuştur.
İyi bir noktaya değindin.
Yani bilmiyorum abi, adamlar yani gelirken veba vesaire gibi bir şey vardı.
Korsan ütopyasına bile sorun çıkaranları tıkacağı bir yer gerekiyormuş.
<laughs> Sence korsanlar kimi hapse atmış olabilir? Bu iki yüzlülük değil mi? Korsanların bir kodeksinin olması.
Sanırım her grupta bir takım şerefsizler çıkıyor.
Neyse hazinemizi aldık. Çık lan.
Hey Nathan, şuna bir bak.
Kaptan Avery. Ben de ne zaman görüneceksin diyordum.
Kaptan beni asma kaptan.
Bu taraftan beni izle. Hey Sam, buraya gel. Bundan bir şey çıkabilir.
Arkandayım.
Tüneller niye var lan burada?
Bir çeşit gizlenme yerine benziyor.
Evet ama acaba kimden saklanıyorlardı? Kendilerinden mi?
Şuna bak. Ticaret bölgesinin yerleşim planına benziyor.
Evet ve güm. İşte bizim hazine de burada. Bak kule hemen orada.
Bu herifler neyin peşindeymiş?
Yine o sembol.
Bingo. Başka sembol mü vardı?
İşte çıkış yolumuz. Evet, tamam. Gidiyoruz. Aşağıda bir ışık görüyorum. Hey! Ee, koloniden yeni kısımlar buldum.
Evet, adam sesleri de geliyor bu arada.
Şş, şş.
Ah, olamaz. Shoreline.
Bizi gördüklerini sanmıyorum.
Öyle kalmasını sağlayalım.
Pekala. Başını aşağıda tut.
Ben de sana aynını diyecektim.
Şimdi burayı gizli olarak mı yapsam yoksa şey mi? Gel gel. En azından çoğunu indirerek gideyim abi. Yoksa adam geleceği yok. Şuradan bir şeyimiz var mı? Yok. Bu buraya gelecek mi?
Abi şu bakmasa buraya doğru şunu alacağım da. Ulan çık. Allah cezanı verecek.
Galiba hepsi buydu.
Bulabildiğin cephaneyi al. Hepsini akladığımızı sanmıyorum.
Sence bizi mi arıyorlar yoksa hazineyi mi?
<laughs> Raif'i tanıyorsam ikisini de.
Nereye gideceğiz bilmiyorum ama.
Siktir yine Shoreline.
Zengin çocuk haklıymış. Güzel. Şöyle dolgun bir maaş iyi olur. Bulduk onları! Kasanın arkasında.
Hey, zırhlı var!
Başka var mı? Başka var mı? Çıkart. Çıkart o kelleyi. Sniper mı almışım abi?
Daha geliyorlar mı? Yoksa temiz mi?
Sanırım temiz.
Sen iyi misin?
Evet, sadece soluksuz kaldım.
Niye burası böyle bir şey oluyor lan? Neyse, bir gün işte sniper'la almışım böyle uçakta, helikopterden atlıyorum falan vesaire. Evet, bir yazı daha. Beni bağışla. Dün akşam meseleyi ailemizle huzurunu konuşmak cüret edemedim. Onunla telaşla sürdürmek istedim. Bir aile e, şeyi var. Açıklama bu durumu ya. Evet. Acaba bulamadığımız notlar var mı lan? Çok fazla vardır kesinlikle de. Yani buradan oraya mı atlayacağız ya?
Hadi Sam.
O şey sabit mi?
Etraftakiler ne kadarsa öyle işte.
Tamam, o zaman olmaz.
Olmaz dedin, atladın.
Tamam tamam, geliyorum.
Olmaz dedi, atladı. Ulan var ya sen ne numaracısını.
Nathan, ileride yeni dostlarımız var.
Hani nerede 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 nerede?
Olamaz. Ah, bu mekan resmen dökülüyor.
Hani neresi?
Dikkat et. Bina ile beraber uçurumdan gidebilirdi. Hey, hiç böyle bir iş yapmış mıydın?
Hayır. Birkaç hükümet devirip köyleri yağmalamıştım. Ama bu bir olay iş.
Az önce burada adam olduğuna yemin edebilirim ama
Hareket var mı?
Hey, orada mısın?
Ay, Nathan.
en fazla bu kadar inebiliyoruz.
Bugünden haber var mı? Evet, köprü yıkılmış.
Nehrin etrafından dolandık. Yakında gelirler.
Tamam beyler, dikkat edin. Patron gelene kadar ortalığı temiz tutalım.
Şunu aşağıya alacağım da. Şimdi karşıya geçer ha bak. Burada saklanabilecek kutu var. Hadi bak şuradan. Gel şuradan bak işte. Şurada birisi var.
Hepsi burada.
Eğlenceli olacak.
Ölmedi o, ölmedi. Hadi. Şuradan bir yerden sıkıyor ama. Hadi abi.
İşte bu kadar.
Şimdilik. Gitsek iyi olacak.
Abi bir yandan da silah da değiştirmek istiyorum ama buradan bir yere geçebiliyoruz mu? Hayır. Buradan da gidemiyoruz. Şuradan. Tamam bir dakika dur. Şurayı bir bırak. Hı. Bunlar tamam. Aha. Mecburi sniper'ı bırakacağız abi.
Hadi geç. Ama ilk bizden.
Hadi hazır mısın?
Şey senden hadi.
Hazırım.
Hadi.
Pekala.
Sağ ol.
Lan uçurummuş burası.
Dikkat et. Çok yüksekteyiz.
Evet gördüm. Tamam. Oh, oh, kahretsin! Huh.
Abi şehir sanki böyle bir
İlk adıma dikkat et.
Harikayım.
heyelan meylan olmuş galiba.
Evet.
Bir şey olmuş. Ne olmuş abi bu şehre?
Ha, merdivenin ortası gitmiş.
İdare ederiz. Sen devam et.
İdare edemem anne. İdare edemem.
Arkada işler nasıl?
Burada manzara dehşet.
Şöyle şu taraftan.
Neredeyse vardık sen.
Sanki böyle bir şey giymiş gibi duruyor böyle. Oğlum denizden burası gözüküyorsa madem.
Oha! Yüksekten dalışa uygunmuş.
Karşıya geçeceğiz ama şurada. Biz geçtik ya, o da geçer. Buradan değil. O zaman yerden. Ama çıkma noktası varmış gibi gözüktü ya. Bak şuradan. Ya hazine burada da değil de.
Tamam. Sırada ne var?
Bana güven ve peşimden gel, tamam?
Hepsini mi yapmamı istiyorsun?
Evet. Onun gibi bir şey.
Ay.
Aslında baktığın zaman hazine var.
Burası kesinlikle zengin bölgesi gibi.
Ama konaklama yeri değil. Ne diyorsun? Sence bir idare dairesi falan mı?
Muhtemelen. Libertalia'nın imar komitesi olabilir.
<laughs> Evet. Belki vergi de ödemişlerdir.
Kim bilir. Burada hiçbir şey yok.
Kesin şuradan gideceğiz de. Yine bir hazinemiz falan var mı böyle bakalım.
Buradan geçen bir yol da yok.
Bak bingo.
Ah, şu hazinelere bak. Burayı inşa etmek yıllar yıllar sürmüş olmalı.
<laughs> Söz konusu tonla para olunca...
Yani.
Herhangi bir sorumluluk yok. Tabii kısıtlama da yok. Ah, Tanrım.
Evet ama zevk para işi değildir.
Abi köleleri al çalıştır işte, adamlar köle tüccarı falan diyor. Yani para mı verecekler bir de o adama? Adamlar zaten hırsız.
Hayır, olamaz.
Bu kayıp koloni. Yani bağ.
Tanrım. Toplar, güçlendirilmiş barikatlar. Burada ne olmuş böyle?
Büyük bir savaş yaşanmış.
Savaş savaş. Hadi canım.
Cevabı belli bir soruydu. Asıl soru kimin kimle savaştığı ve neden?
Hani
Bazı cesetler biraz daha şık giyimli. Askere benziyorlar.
yani ben oradan geçerken hiçbir şey yoktu.
O zaman koloni halkı ve askerler savaşmış.
Ve oradaki hazine binasıysa...
Görünüşe göre birileri paralarını geri almaya çalışıyormuş.
Evet, umarım başarısız olmuşlardır.
Evet.
Abi şu kılıçları vesaireleri bazı şeyleri toplasam bile inanılmaz şey var yani. Hazine olarak var yani. Etrafta bir sürü hazine var, hala bunlar hazine diyor.
Çok etkileyici.
Aa, aa,
Wow.
Ve şimdi...
Her şeyi çekip bir şey yapıyoruz ya bir de.
aa, olmadı.
Yani hiç şeyimiz yok yani.
Bir yardım eder misin?
Olur.
Direkt çat çut çat çut.
Şu kapı bile kaç ton ağırlığında yani.
Bomboş.
Tabii ki öyle.
Al abi götür.
Sence Rafe mi?
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şeye el sürülmemiş.
Ah pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Tamam, ipucu arayalım.
Yine boş çıktı ya, bizimki şeye düştü böyle. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de e, sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay diyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Kanala beğeni atmayı unutmayınız. Biliyorsunuz bunlar bölüm bölüm geliyor e, Uncharted videoları. O yüzden her bölüm, yani bu bölüm kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Bay bay.